Karşımızda. Vallahi hadi ben Tuğberk'i, ilk kurban Tuğberk bugün. Tuğberk, bu para nereye gidiyor?
Aslanım iyi akşamlar. Para getiri neredeyse oraya gidiyor. Küresel piyasalarda paranın ana teması getiri arayışındaydı. Bu daha öncesinde negatif faiz veren tahvillere gidiyordu. Tabii bu noktadan sonra para nakite de geçmiş olabilir veyahut da daha yüksek getiri imkanı sunan piyasada çok fazla telaffuz edilmeyen varlık enstrümanlarına da dağılıyor olabilir. Ki bunun da biz bir örneğini birkaç gün sonrasında hiç piyasanın takip etmediği bir finansal varlıkta %10'un üzerinde bir hareket olduğu zaman da o noktadan paranın buraya gittiği şekilde yorumlarda bulunabiliriz. Peki piyasalar asıl olarak neyi fiyatlıyorlar? Trump etkisini. Trump etkisini şu anda varlık fiyatları adapte olmaya başlamış durumda. İlk etapta varlık fiyatları ve piyasa katılımcıları Trump'a nasıl bir reaksiyon vermişti? Enflasyonist baskıya bağlı olarak tahvillere satış gelmişti ve güçlü bir dolar senaryosu vardı. Tabii tahvil faizlerinde bugün geçici olarak yükseliş hareketinin durması risk iştahının bir miktar artmasına sebebiyet verdi. Fakat orta dönemde Trump'ın olası politikalarının netleşmesine bağlı olarak Amerikan 10 yıllıklarında 2,5 mu test edilecek, orayı göreceğiz. Ama ana tema olarak neden geçmiş dönemlerle şu anki durum farklı? Biz daha öncelerinde ABD Merkez Bankası Fed'in faiz arttırım sürecini dolar endeksiyle ilişkilendiriyorduk. Dolar endeksi yükseldiği zaman da Fed faiz arttırabilir. Dolar endeksi düştüğü zaman da Fed'in faiz arttırma ihtimali yavaşlıyor şeklinde söylemlerde bulunuyorduk. Fakat piyasanın algısına Trump etkisinden sonra ABD tahvil faizleri girdi ve uzun dönemden beri hem doların güçlü olduğu hem de ABD tahvil faizlerinin yükseldiği dönem içinde bulunmuyorduk. Dolayısıyla iki faktör devreye girdiğinden dolayı piyasanın risk algısını değiştirdi. Avrupa tarafına baktığımız zaman da ise Almanya'nın büyümesi beklentilerden düşük geldi. ZEW beklentiye yakın diyebiliriz. Avrupa'nın büyümesi, birliğin büyümesi beklenti dahilinde geldi. Bir noktada İngiltere ayrıştı. Çünkü enflasyon tarafında beklentinin altında bir gerçekleşme oldu ve Başkan Carney de tam bir Merkez Bankası Başkanı gibi hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü riskleri belirterek faiz artabilir de azalabilir de söyleminde bulundu. Dolayısıyla orada da ana hikaye Brexit olacak ve Brexit sonrasında da Trump etkisiyle yükselen tahvil faizleri. Yurt içi tarafa baktığımız zaman da ise evet, tahvil ihaleleri oldu. İşsizlik oranımız açıklandı ama yine orada da ana gündem gelişmekte olan ülkelere bağlı risk algısı, TL de bu sepetin içinde olduğu için takip ediyoruz ve o noktada da dolara karşı diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinde bir değerlenme hareketi vardı. TL de bugün onu takip etti. Varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul 100 endeksinde 72.500 ile 76.500 arasında bir bant hareketi kuvvetle muhtemel. Dolar Türk lirasında ise 3.26-25 seviyesi önemli bir nokta. Bu seviyenin üzerinde değersizleşme hareketi olabilir.
Euro dolar paritesinde 1.0680 1.0720 bandı ve değerli metal altına baktığımız zaman da ise genel beklentimiz 1231 seviyesi altında aşağı yönlü hareketlenmelerle 1219 ve 1209 seviyeleri test edilebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tuğberk Çitilci'yi uğurladık efendim. Cüneyt Başaran yerini aldı. Haydar abiye dünkü